Merhabalar, Kur'an'a dair konuşmalara hoş geldiniz. Bugün 30. suremiz olan Kaaria suresindeyiz. Sureyi komple yazdım bu sefer. Baştan bir özetleme yapmayıp yaza yaza gideyim dedim. Birinci ayetle başlayalım. O Kaaria, o şiddetli ses çıkararak çarpan. Nedir Kaaria? Şimdi yukarıda dediğine göre şiddetli bir ses çıkarak çarpanmış. Bunu şey yapınca aklıma 2012'de hani kıyamet kopacak safsatası vardı. O günlerde işte bu olası kıyamet senaryolarından biri böyle Marduk'un zonk diye dünyaya çarpması ya da işte çok yakınından geçmesi falandı. Bu Kaaria'nın şiddetli ses çıkararak çarpan şey olması aklıma bunu getirdi. Acaba o dönemlerde var mıydı bunu refere etmiş olan birileri? Yani bakın Kaaria suresinde de yazıyor efendim Marduk'un geleceği falan diyen. Sanmıyorum, ben hiç duymadım. Kaçırdığımı da sanmıyorum. Çünkü biliyorsunuz yani Kur'an öyle çok sık okunan, iyi bilinen bir kitap değil. Bunu bilen de herhalde öyle safsataları bilmiyordur. Üçüncü ayetten devam edelim. Kaaria'nın ne olduğunu sana bildiren nedir? İlk defa duyuyorum. Yani bu durumda bu bilgilendirme bizzat bu kitabın kendisinden geliyor. 4. O gün insanlar çırpınarak yayılmış pervaneler gibi olurlar. Yani şimdi Kaaria'dan bahsediyorduk. Onun geldiği güne direkt zıpladı. Ben anlamadım ki şimdi Kaaria ne? Tam olarak anlamadım açıkçası. Sadece şiddetli bir ses çıkardığını biliyorum. Ne bu? Bir silah mı yoksa işte az önce aklıma geldiği gibi Marduk gibi bir şey mi? Değil. Konu bitmedi. O konu havada kaldı. Bir konuyu bitirmeden diğerine böyle atlayarak, hani bu bir ders kitabı olsa millet isyan eder bu kitabın yazarına bu nasıl ders diye, ki kaldı ki burada kıytırık bir dersten de bahsetmiyoruz. Ucu sonsuz azaba ya da sefaya çıkacak bir hayat için öğüt kitabından, yol haritasından bahsediyoruz. Konuyu bitirmeden hop diğerine atlıyor. Devam ediyor. Sanırsam hala o günü anlatmaya devam etmekte. Dağlar didilmiş renkli yünler gibi olur. Tamam, hani ne diyebilirim bilmiyorum açıkçası. İstanbul'da olabilecek bir deprem kadar korkutmadı bu beni. Hani zannedersem insanlar korksun diye konulmuş bir kısım bu. Yani dağların didilmiş renkli yünler gibi olması kimi korkutuyordu bilmiyorum açıkçası. Bu kıyamet şeyinde zaten genel olarak var tasvirlerinde. O bitiyor abi. O noktada hayat bitiyor. Yani ondan sonrasını düşünmeyeceğim. Yani bu az önce söylediğim gibi İstanbul depremi gibi bir şey değil ki. Beni depremden fazla korkutan şey depremden sonra ne olabileceği. Yani ölümden ziyade ölmekten beter duruma düşebiliyorsunuz depremlerde, hepinizin bildiği gibi. İnsanı da asıl korkutan o, insan bir göçük altında kalıp da 30 gün aç susuz orada Kolu da bir yere sıkışmış şekilde acılar içinde ölmek insanı korkutur ama kıyamet o kadar korkutucu bir şey değil. Yani dağlar işte didilmiş renkli yünler gibi oldular. Bir anda çöktüler. Zaten herkes öldü. Bir anda hani bir azap yok şu anda. Yani kıyamet o kadar hani cehennem eyvallah korkulacak bir şey ama kıyametin kendisi öyle korkulacak bir şey gibi gelmiyor bana. Ha böyle şey kötü bir filmin sonunda muhteşem görsel efektlerle bitiyormuş gibi. Hatta bir bakıma eğlenceli bir şey yani, görmek isterim kıyameti. Gerçi daha önceki tasvirlere bakarsak çok korkunç, şiddetli bir günmüş ama bilmiyorum ya, ben öyle şeyleri izlemeyi seviyorum. Bu felaket filmlerini de seviyorum. Her neyse, sureye devam edelim. İşte o gün tartıları ağır basan kişi, evet o kişi hoşnutluk verici bir yaşayış içerisindedir. Şimdi yaşayış içerisinde mi? Yani tartılmadan önce mi yaşayış içerisindelerdi yoksa tartıldıktan sonra yaşayış içerisinde olacaklar mı? Yani burada zaman açısından şey var. Tahminen hani cennete gideceklerinden bahsediyor. Bir de ağır basan derken tam olarak neyi ağır basan, o tartıda tartılan ne? Hani amelleri mi, niyetleri mi, geride bıraktıkları mı, yapmadıkları mı belki. Hani hiç belli değil. Tartıları hafif çeken ise anası Haviye'dir. Yani şimdi anası Haviye dediği şey, Haviye'nin ne olduğunu şimdi açıklıyor. Onun ne olduğunu sana bildiren nedir diye soruyor öncesinde. Hani bildiren bir şey yok abi. Bu kitap bildiriyor. Ben ne bileyim Haviye ne? Nereden bilebilirim zaten? Kimse bana hayatımda gelip de sen Haviye nedir biliyor musun? Sana anlatayım mı? Demedi. Hani yani açıkçası bana soruyorsan bilmiyorum. Benden önceki birine soruyorsan da beni ilgilendirmiyor. 11. ayette ne olduğu söyleniyor. Kızarmış bir ateştir o. Yani tamam, hani Haviye bildiğimiz cehennemmiş arkadaşlar. Öyle ekstra bir şey yok. Yani zaten farklı da bir şey beklemiyordum. Sure de burada bitiyor. Ne dediğini bir daha bir özetleyelim. Sesli bir şekilde gelip çarpan bir şeyle kıyamet kopacak. Sonrasında böyle bir yargılanma var. Doğru bulunan işler yapmış, yanlışlardan kaçınmış kimseler cennete doğru gidiyorlar. Diğerleri de cehenneme doğru gidiyor. Yani bilmediğimiz, ilk defa duyduğumuz bir şey değil. Bizden öncekilerin de duymadıkları bir şey değildi. Hatta bu kitabın yazıldığı gün için bile yeni bir şey değildi bu. İnsanların ahiretten önce sorgulanacağı, sorgu sonucuna göre iyi ya da kötü yere gideceği insanların inanışı geçmişi kadar eski. Dediğim gibi yeni hiçbir şey yok bu surede. Hatta bu sorgulanmanın tartıyla yapılması bile Mısır dininde var arkadaşlar. Anubis'in tartısı olarak geçiyor. Orada da şöyle oluyordu. İnsanlar öldükten sonra bu çakal başlı tanrı var, Anubis. O kalplerini tartıyor. Orada neyin tartıldığı belli buradakinin aksine. Maat'ın tüyüyle referans yapıyor. Biliyorsunuz bu şeyli tartılar var ya, keseli tartılar, bir zincirle bağlanmış tartı dediğimiz o çeşit bir tartı.
Bağıl ölçüm yapan, hani net ölçüm yapmayan ona göre, yani buradaki bağlandığı bağıl noktamız da Maat'ın tüyü. İşte kişinin günahları daha fazlaysa şey oluyor. Maat'ın tüyü havaya kalkıyor, o düşüyor. Kur'an'ın aksine burada ağır olması kötü bir şey. Hop o şeyde cehenneme. Yok pardon, cehennem yok burada. Amit adlı bir canavarın midesi var. O yiyor sizi, bitiyor. The end. Sonsuz bir azabı düşünememişler. Eğer kalbiniz hafif gelirse, kalp işte böyle hayatınızı şey yapıyor. Ne derler ona? Refere ediyor onun şeyi. O daha hafif gelirse şeye doğru gidiyor. Neydi onun adı? Osiris'in bahçelerine, yani bildiğiniz oranın cennetine gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle aşırı kabaca anlattığım bir ahiret sorgu inançları, ahiret öncesi sorgu inançları var bu Mısırlıların. Şimdi inançlı arkadaşlarım, siz bu Mısır'ın safsatasına neden inanmıyorsunuz? Ha? Hani Mısırlılar bunu yazmışlar. Karina suresinden bence bir tık daha böyle cafcaflı şekilde de anlatmışlar. Hani niye buna inanmıyorsunuz? Niye kafirlik ediyorsunuz Mısır dinini anlamıyorum. Hani ben sizinkine Karina suresindeki yazılanlara inanmayınca ben kafir oluyorum. Siz buna inanmayınca niye kafir olmuyorsunuz anlamadım. Şey mi belirliyor bunu? Dünya üzerinde inanan sayısının niceliği, yani sayının fazlalığı mı belirliyor? Hangi dinin daha doğru olduğunu. Belki bu doğruydu. Ne biliyorsunuz? Ne kadar araştırdınız bu Anubis'in tartısı hikayesini ya da Osiris'in bahçelerini ya da işte neydi lan canavarın adı? Ammit'in sizi yemesini. Korkmuyor musunuz hiç Ammit'in yani soruyorlar ya bazen, ölünce cehenneme gitmekten korkmuyor musun? Lan inanmıyorum ki korkayım. Ay keşke olsa. Ben gitmem çünkü biliyorum. Hani gidecek olan ben olmam, emin olun cehenneme. En son böyle yani gitsem bile geri sıralardan giderim diye düşünüyorum. Sonra da çok kalmam herhalde, alırlar. Abi o kadar çok cehennemlik insan var ki büyük bir zevkle hani izlerim onların yanışını orada. Özellikle de böyle ben çok ağır Müslüman takılıp da her haltı yiyenlerin oradaki yanışını izlemek keyifli bile olur yani herhalde. Keşke ama inanmıyorum işte. Siz nasıl Ammit tarafından yenilmekten korkmuyorsanız maalesef ben de cehenneme gitmekten pek korkmuyorum. Yani zaten sonsuz bir ödül ya da ceza beklemek, yani bu ahlaki bir durum değil ki. Sizin iyi olmanızı sağlayan şey veyahut da kötülük yapmanızdan sizi alıkoyan şey bir cehennemse burada bir sıkıntı vardır. Hani sizi çalmaktan alıkoyan şey cehenneme gidecek olmak mı? Ya da ne bileyim bir çocuğa zarar vermenizi engelleyen şey öldükten sonra cennete gitmek istemeniz mi? Hayır, bu olmamalı. Bu iyiliği içselleştirmelisiniz. Yani iyi olmayı, doğru yolda olmayı içselleştirmelisiniz. Olay budur. Eğer bunu bir cennet, cehennem, ahiret hayatı sonraki sorgu için şey yapıyorsanız burada ahlaki bir sorun vardır. Hani bu bayağı geri bir ahlak seviyesi. Ödül ceza dediğimiz kısım. Onun ilerisinde birkaç ahlak seviyesi daha var. Hani 10 yaşında bunu yapıyorsanız, 10 yaşındaki bir çocuk ödül ve ceza ile terbiye oluyorsa, hatta onun için bile artık buradan çıkması lazım, onun bile içselleştirebilmeye başlaması lazım. Sınır diyeyim 10 yaş. Hani 10 yaşından büyük birinin hala ödül ve ceza ile hareket etmesi yani olmaz. Yapacaktım, yapamadım.
He bak şeyi de inkar etmiyorum. Yani bu cezanın düzen sağlamaktaki gücünü de inkar etmiyorum. Ama işte ölümden sonraki cezalandırmaya göre dünya kanunları çok daha etkili oluyor biliyorsunuz. Yani bana inanmıyorsanız İslam'da mesela yasak olan ne var? İçki var, zina var. Bunlar TCK'da yasak değil arkadaşlar. Bunların yapılma oranına bakın. Bir de hem İslam'da hem de TCK'da yasak olan günahların işlenme oranına bakın. Ne bileyim işte hırsızlık, cinayet vesaire. Hani arada ne demek istediğimi orada görürsünüz. Dünyevi kanunlar düzen sağlamakta, toplumu düstur altına almakta çok daha faydalılar. Bir de yani gerçekten bir Allah, hani o anlatılan işte kadir mutlak, her şeye gücü yeten, en iyi, en doğru, her şeyin en iyisini bilen bir Allah sanki bu tip bir cezalandırma yoluyla caydırmak yerine hani doğruyu içselleştirme yolunda ayetler indirebilirdi gibi geliyor bana. O zaman din daha inanılır olurdu benim için. Örneğini veremeyeceğim şimdi. Bir tarafından <laughs> ayet uyduramıyorum. Gerçekten Allah'tan gelen bir kitap bunu yapıyor olmaz mıydı diye merak ediyorum. Tabii yani yarattığı insanın ne mal olduğunu en iyi şekilde bilen bir tanrı tehdit yöntemini de izleyebilir. Benimki sadece böyle kısıtlı zihnimle kişisel bir görüşüm. Her ne olursa olsun ahlakını ödül cezaya göre değil, doğruyu içselleştirme üzerine inşa etmiş birinin yaratıcı katında diğerlerine ödül cezadan kaçana göre daha makbul olacağına inanıyorum. Az önce o cehennem varsa da ona gidecek olan ben değilim derken mesela kaynaklarımdan biri, güvencelerimden biri buydu. Bu tutumumdu. Hani umarım aslında vardır bir yaratıcı ve bir adalet görürüz. Çünkü bu dünyada onu çok fazla göremiyoruz. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Bye bye. Hoşça kalın.